Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. İşte Türkiye'nin saati tam da on sekiz otuzu gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir bültenle, dop dolu bir beyaz ana haberle yeniden karşınızdayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim ve gelin Türkiye'nin önemli haberlerine bakalım yakından biraz daha. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başlayacağız çünkü Avrupa Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı kendisi. Mesajında İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları karşısında bazı ülkelerin izlediği politikaların Avrupa değerlerine inancı sarstığını söyledi. Ayrıca gündeminde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci de vardı tabii.
Ellerindeki basın ve lobi gücüyle Gazze'de işledikleri cinayetlerin üstünü örtebileceklerini düşünüyorlar. Ne yaparsanız boş, ne kadar uğraşsanız da beyhude. Tayyip Erdoğan'ın kalbine de kavline de zincir vuramazsınız. Sizin tehditlerinize ve baskılarınıza asla boyun eğmeyiz.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına sessiz kalan batılı ülkelerin politikalarını eleştirdi. Avrupa değerlerine yönelik inancın sarsılmasına sebep oluyor dedi.
Gazze krizi bağlamında bazı Avrupa kurumlarının ve ülkelerinin izlediği politikalar Avrupa değerlerine yönelik inancın sarsılmasına sebep olmuştur. Avrupa'yı ve müşterek coğrafyamızı etkileyen krizler, çatışmalar ve savaşlar çözümsüzlüğe mahkum oldukça bu değerlerin sorgulanması artarak devam edecektir. Mevcut jeopolitik konjonktürde Avrupa Birliği'nin geniş Avrupa coğrafyası ve Akdeniz havzasında kapsayıcı, işbirliğini önceleyen ve adaletli politikalar izlemesi kıtamızın geleceği açısından her zamankinden daha önemli hale gelmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dokuz Mayıs Avrupa Günü dolayısıyla yazılı bir mesaj yayınladı. Mesajında kıta genelinde giderek yayılan İslam düşmanlığı ve ırkçılığın Avrupa'da yaşayan Türk toplumu ve göçmenler için en büyük endişelerden biri olduğunun altını çizdi.
Avrupa Birliği'nin ülkemizle ilişkilerini ahde vefa ilkesi çerçevesinde adil ve sonuç odaklı bir yaklaşımla yürütmesi, ilişkilerimizi çıkmaza sokan politika ve söylemlerden kaçınması hayati öneme sahiptir. Avrupa Birliği'nin küresel güç olmasını da olumsuz anlamda etkileyen ülkemize yönelik dışlayıcı politikalar karşısında Türkiye sahip olduğu stratejik imkan ve kabiliyetlerini kullanmaktan ve geliştirmekten geri durmayacaktır.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci de gündemindeydi. Ahde vefa vurgusu yaptı.
Türkiye olarak gelecekte daha müreffeh, daha dayanışmacı, daha açık, ülkemizin hak ettiği yeri aldığı bir Avrupa tablosu için birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak isterim.